Bugün Survival dünyasında bir günden başlayıp 100 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacakken Tombiş'in kötü ikizi Tombiş ailesini kaçırdı.
<laughs>
Ve biz de bütün izleri sürüp Tombiş'in ailesini bulmaya çalışacağız. Tombiş'in ailesini bulmak için sizler de yardım etmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin ve ipuçlarına yardım edin. Yeni Survival dünyamıza girdik. Bakın bu dünyada kimse kimseyi öldürmüyor, tamam mı?
Aynen öyle Göğe amca, çok eğleneceğiz.
Bir dakika ya Tombiş, senin ailen nerede?
O ne? Anne, baba, neredesin?
Ha? O ses de neydi öyle ya?
Aa, neydi o ses?
Aileni mi arıyorsun Tombiş?
Ha? Sen ne kimsin be?
O ne? Bu benim kötü kızım Göğe amca, kötü kızım benim bu.
Ne? Tombiş senin kötü ikizin mi vardı?
Evet, kötü kızım vardı.
Siz beni hep bu zamana kadar dışladınız ve ben de ailemi kaçırdım. 100. günde onlar da benim gibi olacak. <laughs>
Hayır kötü Tombiş, kaçırmana izin veremeyiz, tamam mı?
Artık çok geç. <laughs>
Aa, gel buraya.
Gel buraya.
Aa, oh, oh, nereye düştük biz böyle?
Hayır.
Burası neresi?
O ne Göğe amca, kötü tombiş benim annemi babamı kaçırdı.
Aa, bulacağız, merak etme Tombiş.
Tombiş sakin ol, bulacağız onları.
Bulacağız onu. Biz nereye düştük böyle ya? Aa, karşıda bir şey var, baksanıza. Aa, Tombiş o senin oyuncak araban değil mi?
O ne? O benim oyuncak arabam.
Evet, gidip alalım onu. Belki bizim işimize yarar. Buradan çıkmamız lazım. Hadi gelin. O zaman bu parkuru yapacağız. Of ya, başımıza neler geldi böyle. Kötü Tombiş. Demek ki senin ikizin öyle mi Tombiş?
Evet Göğe amca, benim ikizim o. Annem babam onu dışlamış çok kötü diye bir işi. O yüzden intikam almaya çalışıyor. Annem babamı kaçırdı o yüzden.
Vay be, kötü Tombiş'e bakın arkadaşlar. Hadi gelin bakalım o zaman şöyle. Hadi şuradan da geçelim. Şuradan da. Heh, tamamdır. Aldım Tombiş senin arabanı. Hadi bakalım siz de gelin.
Geldim Göğe amca. Burada bir tane kapı var, baksana ne?
Aa evet, burada bir tane kapı var. Allah Allah, bakalım ne varmış bu kapının ardında. Aa, sen de kimsin?
Aa, olamaz.
Olamaz. Gökçe lavat onu. Lavat, lavat.
Al sana.
Hadi öl artık, öl artık. Gökçe çıkın. Lavatın şunu. Lavatın. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım.
Al sana, al sana.
Tamamdır. Oh be, onu da öldürmeyi başardık.
Göğe amca burada sandık var bir tane.
Sandık mı var bakayım? Oo, sandıktan silahlar çıktı. Gelin gelin gelin. Al bakalım Tombiş, bu senin silahın. Al bakalım Gökçe, bu da senin silahın. Hadi gelin bakalım.
Tamamdır.
Bu sarmaşıklardan yukarı doğru tırmanmaya çalışacağız, tamam mı? Gelin bakalım, beni takip edin. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah bu araba sayesinde Tombiş'in ailesini bulacağız. Hadi gelin bakalım, çıkalım şöyle. Heh, tamamdır. Aa, merhaba köpekçik.
O ne Göğe amca? Benim aklıma bir tane fikir geldi. Eğer o oyuncak arabayı buradaki köpeği koklatırsam belki annem babamı bulabilir.
Aa evet, mantıklı. Bunu koklatırsak belki köpek bizi annenle babana götürür. Çok mantıklı.
Evet, çok mantıklı.
Hadi gel o zaman şöyle koklatalım köpekçi. Al bakalım köpekçi, kokla bakalım şöyle. Aa Gökçe bak, köpek bizi götürüyor galiba. Anladı bizi.
Yaşasın, işe yaradı.
O ne? Göğe amca annemle babamı bulacağız.
Hadi gelin gelin, izini kaybetmeyelim. Hemen gidelim bakalım köpeğin peşinden doğru. İnşallah annesini babasını götürüyordur arkadaşlar. Ya Gökçe bu köpek bizi doğru yere mi götürüyor? Anlamadım ki ben yani. Kaç saattir yürüyoruz ya.
Bilmiyorum, çok yoruldum artık.
Göğe amca ben çok yoruldum. Valla çok yoruldum.
Aa bir dakika, bakın bakın. Bizi bir yere getirdi. Burası neresi ya böyle?
Aa,
Dağ evine benziyor yani. Hav, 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 hav. Aa köpek buraya işaret ediyor.
sanırım Tombiş ailesi burası, burada.
Hey köpek, nereye gidiyorsun? Hav, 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 hav. Aa köpek de gitti. Bizi buradaki eve getirdi. Allah Allah, acaba bu evde mi tombiş ailesi ya?
Göğe amca gel bakalım bir. Belki evin içinde değil.
Evet hadi gelin bakalım ama dikkatli olalım. Silahlarımızı çekelim. Her an yani önümüze bir şeyler çıkabilir. Gelin bakalım şöyle kapıyı çalalım.
Aynen, tedbirli olmak lazım.
Tık tık tık. İçeride birisi var mı? Hey, içeride birisi var mı?
Göğe amca içeride galiba bir işi yok. Ben bakıyorum da kimse gözükmüyor.
O zaman içeri yapacak bir şey yok. Gireceğiz bakalım şöyle. Ay evet, içeride kimse yok. Bu ev ne kadar da eski böyle ya. Allah Allah, burası neresi acaba? Kimin evi? Neresinin evi? Bilmiyorum ki yani. Aa Gökçe, yatağın altında bir şey var galiba. Bir dakika, şu yatağı şunu sökelim bir.
Vay canına.
Aa Gökçe, burada kilitli bir tane kapı var, görüyor musun?
Kesin Tombiş'in ailesi burada. Anahtarı bulup hemen içeri girmemiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Göğe amca anahtar nerede ki? Hemen bakalım.
Evet evet, hadi anahtarı bakalım.
Sizin benim evimde ne işiniz var? Kimsiniz siz?
O da kim? Hayır olamaz. Gökçe birisi geldi, şuna baksanıza.
O ses de ne?
O ne Göğe amca bir işi geldi.
Sanırım bu evin sahibi.
Evimden derhal çıkın. Evimden çıkın derhal.
Abi biz buraya Tombiş'in ailesini aramaya geldik, tamam mı? Bizim kötü bir niyetimiz yoktu aslında.
Aha, aynen kesin yoktur. Gelin bakalım buraya, işinizi bitireceğim şimdi sizin.
Hayır olamaz. Aa, hayır gel buraya seni pislik.
Olamaz. Al dedim sana, al.
Seni pislik adam, gel buraya. Aa, al bakalım, al bakalım.
Al sana.
Gelin buraya. Öldüreceğim sizi. Gelin buraya. Al bakalım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Al bakalım.
Al sana.
Al bakalım. Aa!
Aa Gökçe, anahtar düştü.
Oh.
Oduncudan anahtar düştü.
Aa evet, anahtar düştü Gürol. Bak, al anahtarı.
Evet, büyük ihtimalle bu anahtar oranın anahtarı. Hadi gelin gelin çabuk açalım hemen orayı. Gelin koşun bakalım.
Yardım edin, yardım edin, yukarıda birisi var mı?
Aa, aşağıdan sesler geliyor. Aşağıda gök tombiş büyük ihtimalle senin ailen. Hadi gelin bakalım şöyle aşağı doğru inelim. Oh be, sonunda bulduk yani ailesini. Tombiş'in ailesi yok burada. Olamaz.
Abi lütfen yardım et, lütfen bize yardım et. Bizi öldürmeye çalışıyor bu oduncu.
Tamam tamam, sakin olun köylüler, siz hemen buradan çıkacağız. Gökçe çabuk bana kasma var.
Gürol.
Hemen köylüleri kurtarmamız lazım.
Al al.
Çabuk ver ver ver. Şimdi sizi kurtaracağım köylüler, merak etmeyin. Hadi kıralım bakalım şu demiri şöyle. Şunu da kıralım bakalım. Ha, tamamdır, artık özgürsünüz. Ama şimdi size bir şey sormam gerekiyor benim. Tombiş'in ailesini arıyoruz biz. Böyle kırmızı annesi var. Babasının rengi de siyah. Onu gördünüz mü acaba?
Evet gördüm, İkisini de gördüm. Oduncu insan onları burada tutuyordu bizimle birlikte. Ve sonra onları dağa kaçırdılar, dağa götürdüler.
Ne? Daha mı götürdüler?
O ne Göğe amca annemle babamı daha götürmüşler.
Olamaz.
Gökçe.
Tamam ama hala hayattalar en azından. Bence daha gidip bulabiliriz onları.
Aynen öyle, onları bulabiliriz. O zaman hemen dağa gideceğiz. Peki köylü hangi dağ?
Şurada yukarıda bir tane karlı dağ var. Oraya çıkarırken gördüm en son.
Tamamdır, teşekkür ederim. Siz de buradan hemen derhal çıkın. Her an yani buraya oduncu tekrardan arkadaşları gelebilir. Hadi hadi bizim de hemen hızlı olmamız lazım. Tombiş ailesini bulmamız lazım. Demek ki Tombiş senin annenle babanı dağa kaçırdı. Bize adam ne dedi köylü? Karlı dağ dedi. Aa, evet burada bir tane sadece karlı dağ var. O yüzden oraya gideceğiz. Hadi gelin bakalım. Buraya tırmanmamız lazım şimdi. Şurayı da şöyle çıktım mı? Şuraya da şöyle. Ha, şunu da şunu da.
Oh, çok yoruldum artık, dayanamıyorum.
Oh be, sonunda çıktık. Ha? O da ne?
Aa,
Baksanıza. Burada bir tane portal var.
Vay canına, portal bulduk.
vay be, şuna bak.
Tombiş, galiba senin aileni buraya götürdüler.
Evet Göğe amca, kesin buranın içine girdiler.
O zaman hemen bizim de buradaki portala girmemiz lazım, tamam mı? Belki de Tombiş'in ailesi diğer portalın ardındadır.
Aynen, elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım.
Hadi gelin o zaman. İçeri hemen girelim. 3, 2, 1. Hadi koşun koşun. Ha? Oh, oh, nereye geldik biz böyle?
Oh, vay canına.
Burası neresi? Aa, Gökçe kendine baksana, kocaman olmuşsun. <laughs>
Evet, sen de çok büyüksün.
Göğe amca ben de kocaman oldum.
Hani bakayım. Aa evet.
Kaçıncı gündeyiz acaba?
Portaldan geçince herhalde çok ileri güne gittik. Herhalde 50. günde falanız Gökçe, biliyor musun?
Göğe amca burada köy var.
Evet, olabilir.
Köy buldum, köy buldum, yanıyor bu yaşı.
Ne? Köy mü buldun? Ne yanması? Tombiş ne diyorsun? <gasps> Bu da ne böyle ya? Bu köye ne olmuş böyle? Her yerde yangınlar var. Köy yıkılmış. Bu köy herhalde terk edilmiş.
Sanki terk edilmiş bir köye benziyor. Ama hala birileri olabilir Gürol.
Göğe amca, Göğe amca burada annemle babam yaşıyor olabilir, kesin buradalar.
Evet, annesinle babam burada olabilir Tombiş. Gelin bir seslenelim. Belki de burada birileri yaşıyordur. Hey, burada yaşayan birisi var mı?
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Yaşayan birisi var mı burada?
Merhaba.
Hey, birileri var mı? Yaşayan birisi var mı burada?
Kim? Gürol? Gürol yardım et.
Ha? Ne oluyor? Ha, bu da ne?
Gürol lütfen yardım et Gürol.
Gidin boya öldüreceğim sizi.
Hayır olamaz, bu da ne? Aa, ha, öldürdük. Bu da neydi böyle ya? Gökçe çabuk gel, buraya gel. Allah Allah. Bu nasıl köylü böyle?
Gürol çok tehlikeli birine benziyor.
Oo, gidin boya benim köyümden derhal gidin.
Aa, Gökçe yardım et, bana geldi, bana geldi. Ha, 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 ha.
Geldim.
Öldürün şunu. Bu ne böyle ya? Böyle köylü mü olur abicim ya? Bu ne böyle?
Göğe amca çok korkunç, yeniden canlandı bu.
Oo, gidin boya ya.
Gökçe hemen bizim bunu öldürmemiz lazım. Herhalde bu köyün kralı vallahi, anlamadım yani. Bak bak yine geldi, yine geldi.
Evet, çok güçlü.
Aa, öldürdüm yine. Ah, öldü Gökçe, öldü. Ah be.
Yaşasın, başardık.
Aa, üstünden bir eşya düştü Tombiş, o ne?
Bir dakika Göğe amca, al bakalım bu neymiş, sana bakalım bir şunu.
Hadi deneyelim bakalım şunu şöyle. <gasps> Oo, bunun çekiciymiş. Vay canına be, ne kadar güçlü bir silahmış bu böyle.
Abi çok teşekkür ederiz. Senin sayende kurtulduk. Senin sayende kurtulduk.
Aa, köylere bakın. <laughs> Köyler kurtulmuş. <laughs>
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ne demek ya? Önemli değil. Ama size sormamız gereken birkaç soru var köylüler, tamam mı? Bize yardım etmeniz gerekiyor.
Tabii ki de sana yardım ederiz. Çünkü sen bizim hayatımızı kurtardın. O dev köylü bize çok kötü şeyler yaptı.
Bak köylü, biz Tombiş'in ailesini arıyoruz, tamam mı? Annesi böyle kırmızı renk, babası da siyah renk.
Evet Gürol abi lütfen onu bulduğunu söyle.
Ha, evet evet, aynı sana benziyor, kırmızı birisi. Hatta halen bu köyde olmalı.
Ne? Bu köyde mi gerçekten?
Evet, şurada aşağıda bir tane bir yer var. Gelin bakalım, beni takip edin.
Hadi bakalım, inşallah köylü bizi doğru yere götürüyordur.
Gelin bakalım, burada birisi var. Acaba bunu mu? Bakın bakalım bir.
Hadi bakalım. Aa Tombiş, bu senin annen değil mi?
O ne? Anne!
Yaşasın, başardık.
Anne!
Ule oğlum, Tombiş sen misin?
O ne? Evet anneciğim benim.
Tombiş bak anneni bulduk, gördün mü? Merak etme Tombiş'in annesi, şimdi seni kurtaracağız. Oley be. <laughs> Hemen kıralım bakalım şöyle demirleri.
O ne canım anneciğim? Seni çok özledim canım anneciğim.
Ule oğlum, ben de seni çok özledim.
Tombiş'in annesi, bak şimdi seni bulduk. Tombiş'in babası nerede? Biliyor musun nerede olduğunu?
Ha, evet biliyorum, kocamın nerede olduğunu biliyorum. Onu şey götürdüler. Onu boşluk boyutuna götürdü.
Ne? Boşluk boyutuna mı götürdün he?
Olamaz. Boşluk boyutu mu?
Boşluk boyutuna biz nasıl gideceğiz peki?
Boşluk boyutuna gitmeniz için ilk önce portal yapmanız lazım. Ama o portalı nereden bulacağınızı bilmiyorum.
Portal yapmamız lazım demek ki boşluk boyutuna gitmek için. Boşluk boyutunun eşyalarını köylüler biliyor olabilir belki de Gökçe. Hadi gelin bir soralım. Tombiş'in annesi, sen bizi burada bekle olur mu? Sakın buradan bir yere ayrılma. Seni gelip tekrardan buradan alacağız.
Tamamdır ama siz de dikkat edin çocuklar.
Tamamdır, merak etme, dikkat edeceğiz. Hey hey köylü, çabuk bize boşluk boyutunun eşyalarını nereden bulabileceğimizi söyle.
Boşluk boyutu mu? Orası çok tehlikeli çocuklar ama haberiniz olsun.
Ya boş ver, tehlikeli falan neredeyse boş ver onu. O eşyaları biz nereden bulabiliriz, çabuk söyle.
O eşyaları tabii ki de cadıdan bulabilirsiniz. Şurada ileride bir tane cadının evi var. Ama bayağı bir ileride yürümeniz gerekiyor.
Ha, yani peki nereye doğru yürüyeceğiz?
Tam da ileri doğru, doğuya doğru yürürseniz cadının evine ulaşabilirsiniz. Ama bilmiyorum, cadı size vermeyebilir yani ve çok tehlikeli, haberiniz olsun.
Tamamdır o zaman. Biz şimdi gideceğiz. Tombiş annesi burada duracak, tamam mı? Ona göz kulak olun.
Tamamdır, merak etmeyin, o iş bizde artık.
Hadi bakalım, görüşürüz. Hadi gelin bakalım Gökçe. Doğu tam da burada. Doğuya doğru yürümemiz lazımmış. Öyle cadının evini bulabiliriz.
Aynen, hadi gidelim.
Hadi gelin bakalım. İnşallah cadının evini buluruz ve boşluk boyutuna gideriz. Biz yürürüz ormana. Hep ormana.
Ya Göğe amca nerede kaldık ya? Nerede ya bu cadının evi?
Ya ne bileyim Tombiş, işte köylü bize doğuya doğru yürüyün dedi. Bize doğuya doğru yürüyoruz yani. Aa bir dakika ya, bu yollar neden böyle değişik? Allah Allah. Oo, Gökçe şu mezarlara bak, mezarlar var, görüyor musun burada?
Yaklaşmış olabilir miyiz acaba cadının evine? Burası değişik olmaya başladı.
Bilmiyorum ki, belki de yaklaşmış olabiliriz.
Ya Göğe amca şuna bir El Fatiha mı okusak? Tövbe tövbe şuna bak çok kötü mezarlar.
Ya Tombiş yürü ya şimdi. Boş ver şimdi her şeyi. Şöyle yürüyelim bakalım şöyle bir. Aa burada bir yer var, baksanıza. Aa cadının evine benziyor. Galiba burası cadının evi.
Burası cadının evi olabilir mi? Aa, gelin bakalım o zaman içine.
Hadi gelin bakalım bir. Şöyle kalalım, çalalım bakalım şöyle kapıyı. Tık tık tık. İçeride birisi var mı? Hey, birisi var mı? Biz zarar vermeye gelmedik. Sadece soru sormaya geldik, tamam mı?
Kimsiniz siz?
Benim adım Gürol, arkadaşımın adı Tombiş, kız arkadaşımın adı da Gökçe.
Girin bakayım içeri.
Ha evet, içeri girebiliyor sonunda. Merhaba cadı. Biz çok uzaklardan geliyoruz, tamam mı? Şu bir tane köyden geliyoruz. Her neyse, köy falan boş verdi. Biz senden boşluk boyutuna geçmek için malzeme almaya geldik.
Demek ki boşluk boyutuna geçeceksiniz. Ama orası çok tehlikeli biliyorsunuz, öyle değil mi?
Evet biliyoruz yani, orası çok tehlikeli ama senden malzeme almak için geldik. Lütfen bize malzemeleri verir misin lütfen?
Size son kez soruyorum, eminsiniz değil mi?
Ya evet eminiz diyoruz işte, lütfen bize ver de boşluk boyutuna gitmemiz lazım. Tombiş'in ailesini bulacağız.
İyi bakalım, benden günah gitti. Sandığın içinden eşyalar alabilirsiniz.
Oh be, sana çok teşekkür ederiz gerçekten de cadı. Hadi gelin bakalım. Oh be, sonunda arkadaşlar bütün boşluk boyutun eşyalarını aldık. Gelin bakalım şöyle. Şu sandığı şöyle koyalım. Sandığı açalım. Aa, demek o zaman şuradaki şekildeki gibi yapacağız.
Göğe amca ben birazcık korkmaya başladım ya.
Ya Tombiş korkma, merak etme.
Vallahi ben de korkuyorum.
Aileni kurtaracağız şimdi senin.
Ne yalan söyleyeyim.
Hadi bakalım şöyle şu altını alalım şuradan, şöyle şunları alalım, şunları alalım. Şimdi buraya boşluk boyutunun portalını yapacağız. Şöyle şunları şöyle koyalım. Sonra şuraya şunları şöyle koyacağız. Sonra arkadaşlar şunun üstüne bir tane nether taşı koyacağız. Sonra bunun etrafını şöyle meşalelerimizi koyacağız. Ve sonra bunun üstüne de şöyle kafamızı koyacağız. Oh, çok kötü şimşek çaktı ya. Baksanıza, boşluk boyutu açıldı galiba.
Vay canına.
Göğe amca baksana çok korkunç gibi.
Evet harbiden çok korkunç ya. Demek ki boşluk boyutu böyle oluyormuş. Gökçe siz beni burada bekleyin. Herhangi bir şey olursa çabuk hemen yardım çağırın diğer köyden, tamam mı?
Tamam Gürol, hadi bekliyoruz seni burada.
Tamam, ben aşağı doğru iniyorum. Hey, içeride birisi var mı? Hey, birisi var mı? Aha, Tombiş'in babası.
Ula oğlum la, kurtardınız beni oğlum, çıkarın beni buradan, çıkarın beni.
Tamam gel bakalım buraya Tombiş'in babası, çıkaracağım şimdi seni.
Anne babacığım seni kurtardım sonunda, seni çok özledim.
Aa canım oğlum Tombiş'im benim, canım oğlum benim, seni çok özledim.
Tombiş'in babası, sana kötü bir şey yapmadılar değil mi? Herhangi bir şey yok, iyisin yani.
Evet oğlum vallahi ama çok korktuk yani. Tombiş'in kötü kimse kaçırdı. Peki Tombiş'in anası yani benim karıcığım nerede? İyi mi şu anda o?
Evet merak etme, Tombiş'in babası o şu an değil. Annesi o köyde. Hadi Gökçe gidelim o zaman, zaman kaybetmeden. Onların da başına bir şey gelmesin.
Evet hadi gidelim yanlarına.
Hadi gidelim bakalım. Oh be, neyse bakalım canım alem. O zaman biz artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tombiş ailesini sonunda kurtarmayı başardık. Ve tam da arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan video tıklamayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın bakalım, tamam mı? Bakın solda ve sağda video var, tıklayın onlara. Görüşmek üzere ve bay bay.